Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKXD'de nasıl pet kasabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Eğer yeni bir hesap açtıysanız ve hiçbir petiniz yoksa bu bug'ı kullanlar, yani bug değil aslında, çok basit bir şey ve bunu yaparak bir sürü pete sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim videoya. Öncelikle arkadaşlar hesabınızı kaydetmeniz gerekiyor. Ben kaydettim arkadaşlar hesabımı. Ve bundan dolayı da neydi? Yani bundan dolayı da arkadaşlar PKXD'den istediğim gibi çık gir yapabilirim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bunu kaydettiğim için şimdi çıkış yapacağım ve sonra geri dönebileceğim yani. Şimdi yeni oyuncu diyoruz. Kabul et ve devam et diyoruz. Ve burada rastgele bir kombin yapalım. Fark etmiyor arkadaşlar. Olsun. Olsun. Bu olsun. Bu olsun. Bir de bu olsun. Bir de şöyle olsun bir de. Üstü böyle olsun. Yüzünü de değiştirelim. Yüzü ne olsun sizce? Benim yüzüm olsun. Bitir diyoruz ve şimdi buraya ismi ne olsun? Amacımızı belirtelim. O yüzden pet zengin. Bence iyi oldu. Pet zengini. Misafir olarak oyna diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hesap sonra işimize yaramayacak. Ama eğer siz yeni oyuncuysanız o yüzden. Şimdi arkadaşlar öncelikle okula gidelim. Ama önce bir tane şey alalım. Şu kaykaydan alalım ki hızlı gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bize bedavaya kaykay veriyor ve verdi. Şimdi burada da şey para verecek. Evet. Şimdi alalım şunu. Ve hemen okula gidelim. Ya da öncelikle şeye gidelim ya. Arkadaşlar şimdi öncelikle Pet Shop'a gidin arkadaşlar. Evet şimdi Pet Shop'ta bedavaya pet versin bize. Tamam. Petimizi hadi. Petimizi verdi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi böyle. Hemen şunu alalım. Tamam. Şimdi eve gidelim. Evi de hemen düzenleyelim. Yeni oyuncular böyle dolu evleri karşılıyor. Ama eskiden böyle dolu değildi. Biz dolduruyorduk. Şimdi bunları böyle dokunuyoruz ve bırakıyoruz. Dokunuyoruz, bırakıyoruz. Böyle yapıyoruz ve sonra 15 elmas bize bedavaya geliyor.
Bunu da yaptık. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey mağazaya girip arkadaşlar ücretsiz olan her şeyi bir alın önce. Bu ne be? Allah, yeni bir şey gelmiş. Aa arkadaşlar, ücretsiz yeni bir şey gelmiş. Aa, ben bunu görmedim. Çok iyi. Neyse. Şundan da alalım. Tamam. Ondan sonra şu evler kısmından şunu alalım. Bunu ve şunu. Nerede o? Ha. Burada arkadaşlar bunları alıyoruz. Tamam. Şimdi bir dakika. Bir saniye ya. Niye seviye atladım? Neyse, bir parça mobilya al. Mobilya aldım. Ha. Doğru, mobilya almışım. Neyse arkadaşlar, şu çarkımızı da çevirelim. Bakalım ne gelecek. Ya keşke 25 veya 100 elmas gelseydi. Neyse şimdi arkadaşlar öncelikle gitmeniz gereken yer şu paketi alın arkadaşlar. Şu paketi alın. Ya, ucuz zaten. Evet. Bu şekilde bunları alın arkadaşlar. Bunlar size geldi. Şimdi 5. seviye bu kadar basit olabileceksiniz. Bekleyin şimdi. Tamam, bunlar aldık bunları. Hadi ya, çok uzun sürüyor bu. Ha, pet de veriyor arkadaşlar, baksanıza. Bakın. Aa, efsanevi de veriyor. Arkadaşlar bir tane efsanevi ev hayvanınız da olabiliyor bu şekilde. Neyse şimdi şeye gidelim. Neydi şurada? Ha. Bunu alacaksınız şimdi. Bunu da alalım. Evet, bunları da hemen bedava alıyoruz. Hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve şimdi seviye atlıyoruz. Bakın ikinci seviye oldum. Şimdi üçüncü seviye olacağım birazdan, bekleyin. Tamam. Üçüncü seviye olduk bakın. 2 saniyede yani. Çok bir paramız da gitmedi bu arada. Yani istediğinizi alabilirsiniz şu an. Çok fazla paramız gitmedi. Ve bakın dördüncü seviye olduk. Şimdi beşinci seviye olacağız. <laughs> Bakın beşinci seviye olduk. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit şu an. Hadi ya. Arkadaşlar ben burayı durduracağım çünkü çok şey geliyor. Ama artık durur herhalde. Heh, durdu. Tamam, şu petimizi bir açalım.
Hadi. Arkadaşlar açıldı ve bu çıktı. Yani kedi çıktı. Çok da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar size pet potlarının yerlerini göstereceğim. Öncelikle gitmemiz gereken yer. Bir dakika. Hemen şuraya gidiyoruz. Kaykayımı alayım. Şöyle koştur koştur. Gidelim arkadaşlar. Bakın burada birinci pet podumuz burada arkadaşlar. Alalım. Aldık. İkinciyi alalım. 7 tane pet pod var ve ben bunların hepsinin yerlerini biliyorum arkadaşlar. Ay. Burada zıplaya zıplaya şu pembe olan köpek balığının yanına kadar gitmeniz gerekiyor. Düşmeyin arkadaşlar. Düşerseniz boşluğa doğru düşersiniz. Ay düşüyordum az daha ben ama. Siz düşmeyin. Bakın pet pod. Bunu da aldık. Evet. Şimdi buradan şey ışınalım. Ha. Şimdi burada da var. Hem de iki tane arkadaşlar. Şimdi durun. Şunu alalım. Hı, tamam. Şimdi buraya gidiyorsunuz. PKX'de yazısı var ya. Onun arkasına gidin. Bakın burada da pet pod var. Bunu da alalım. Aldık. Şimdi suyun altında da var. Şu köpek balığının altında da, ay köpek balığı diyorum ya. Ayıcığın altında da var. Ayıcık hareket ediyor. Hemen alalım. Ay kollarım çok ağrıyor arkadaşlar. Video çekerken telefonu tutuyorum ya. Gerçekten çok acıyor. Bakın buradan da geldi. Son 3 tane pet podumuz kaldı. Onların da yerini size göstereceğim. Evet, hemen yüzeye çıkalım. Evet arkadaşlar sudan çıktım. Şimdi gitmemiz gereken yer şurada, hemen göstereyim. Mağarayı biliyorsanız eğer bunu çok basit bir şekilde bulursunuz. Mağaraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da mağaranın içinden petimizi alalım. Yani pet podumuzu alalım. Burada dinozor pet podu vardı sanırım. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi dinozor pet podu çıktı. Arkadaşlar eğer bunu yaparsanız bir sürü petiniz olur ve bu güncellemede yaparsanız daha çok işinize yarar. Şimdi hızlı bir şekilde durun. Evet. Hızlı bir şekilde gidelim. Şurada. Hı. Şimdi bunun yukarısına çıkacağız.
Bakın. Şurada bu kuş şey var ya. Ay <laughs> içinden geçtim kuş. İşte bu kuşun yanında pet pod var arkadaşlar. Kaçıncıydı bu? Altıncı sanırım. Evet, geldi. Şimdi denize direkt buradan atlayın. Oo. Tamam, aşağı doğru inin. <laughs> Konuşamadım. Nerede? Ha, bakın. Burada pet podumuz var. Podumuzu alalım. Hadi. Ha, tamam. Aldık arkadaşlar. Ve şimdi buradan çıkacağız. Ben hemen çıkıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar zar zor da olsa çıktım arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Bütün pet potlarını aldık sanırım. Bakayım. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane var arkadaşlar. Bu da bedavaya geldi. Bunu da açacağız. Şimdi bunları açmamız gerekiyor ama açmadan önce evimizin önüne bir ışınlanalım. Şimdi arkadaşlar bunları açacağız. Şuraya bir like atalım da şey olsun. Ama açmadan önce buradan istediğiniz peti alabilirsiniz. Yani paralı olarak, elmas olarak alırsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi bundan, ay bundan niye alıyorum ya? Pardon. Bundan alacağım bir tane. Evet arkadaşlar, bir tane bundan aldım. Şimdi bunları sonra kendi hesabıma aktaracağım. Bakalım. Bunlar falan da gelmiş. Niye ben fark etmemişim ya. Yeni ev gelmiş bakın. Yo, yeni değil aslında. Önceden de vardı da. Yeni gelmiş buraya. Neyse. Şimdi buradan, ay ben niye petlere bakmıyorum? <gasps> 80 mi ya? Bunu çok almak istiyor canım. Alacağım. Ama şu an değil. Ne alsam? Arkadaşlar çok da güzel yok sanki, değil mi? Var mı bakayım? Kapibara gelmiş de ben de kapibara zaten çok var yani. O yüzden kapibara almayacağım. Bunlardan alayım bari arkadaşlar. Çünkü alacak çok bir şey göremedim açıkçası. Şunu da alayım. Bekleyin. Şundan alacağım bir de. Tamam. Hadi. Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu... Aha. Seviye atlıyoruz galiba. Seviye atlamadık. Ama olsun. Neyse şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an kaç tane petimiz var? 14. Neden? Çünkü bakın mavi kirpi var. Bakın 3 tane ay konuşamadım ya. Efsanevi. 3 tane şey Neydi bunun adı ya? Ha, sırlar. Ne sırları? <laughs> Sıra dışı. 8 tane de yaygın. Şimdi bunları reklam izleyerek tek tek açacağım arkadaşlar. Bu gerçekten çok zor bir aşama. O yüzden yani like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunları zorla yapıyorum. O yüzden yani lütfen yardım edin arkadaşlar. Şimdi ben bunu reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsinin ama hepsinin yani tam 24 tane reklam izledim. Ve şimdi 7 elmas vererek hepsini açacağım. Bakın ve itfaiyeci köpek çıktı. Bende bundan vardı zaten ama neden bir tane daha olmasın? Belki size hediye ederim. Belki de kalır, bilmem. Ne geldi? Eşek mi geldi? Arkadaşlar bende iki tane eşek vardı. Birini ne oldu bilmiyorum. Birisine verdim mi hatırlamıyorum. Yani o da olsaydı binek yapardım ama bundan bende yoktu. Ablamda vardı ama. Ablama çıkmıştı bu petlerden ona. Şimdi bundan ne çıkacak? Güzel bir şey çıksın. Ya bundan bende vardı. Ben de olmayan bir şeylerin çıkmasını istiyorum şu an çok fazla. Ay. Hadi lütfen güzel bir şeyler çıksın. Nasıl ya? Üf, daha güzel şeyler çıksın istiyorum. Şimdi. Hı. Bende bundan vardı. Ama ondan sonra ablama bir pet karşılığında vermiştim. Ablamla bir takas yapmıştık. O yüzden yani öyle. <laughs> Ve buradan da bunlar çıktı. Ve kaç tane petimiz oldu? 22 petimiz oldu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bedavaya bu kadar fazla petiniz olabiliyor. Bakın. Ay pardon. Şöyle bir sürü petimiz oluyor. Şimdi ben bunları kendi hesabıma aktaracağım. Hadi aktaralım. Şimdi arkadaşlar ben bu petleri açtım ya. Şimdi ablam gelecek. Yani işte benden bu petleri alacak. Ben de ablama aktaracağım. Ama ablama istek atalım. Seyma. Tamam. 857. Tamam. Ara. Evet. Şu an çevrim içi. İstek attım arkadaşlar. Evet. Şimdi isteğimi kabul etsin. Ondan sonra bana ışınlansın. Yanıma geldiğinde pet takası yaparak ona bu petleri vereceğim. Ondan sonra kendi hesabıma girdiğimde de petlerimi geri alacağım arkadaşlar. Şimdi ablamı bekliyoruz. Arkadaşlar ablam gelene kadar sıkıldığım için bu şekilde dans ediyor. Ah geldi. Evet, pet takası isteği atıyorum şimdi.
Şimdi bir tane böyle vereyim ki o bana sonra şeyden verebilsin. Tamam. Şunları da verelim. Nerede o? Heh, tamam. Onayla. Tamam. Şimdi kabul et diyoruz ve petleri ona verdim. Evet. Şimdi bir daha takas isteği atıyorum. Arkadaşlar bu şeyle neydi o, bu taktikle herkes bu şekilde şey yapabilir. Ne vereyim, vereyim mi? Bir dakika, şunu reddedeceğim şimdi, bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir tane köpek koyayım ki o takas yaparken bana tekrardan köpek verebilsin. Buradan bu şekilde. Evet. Tamamdır. Evet, şimdi bir daha takas isteği atıyorum. Çünkü petlerimiz fazla arkadaşlar. Bir daha köpek veriyoruz. Şu kedileri boş verin. Domuzdan koyalım. Bunu koyalım. Zaten 6 tane şey sınır olduğu için sınırlı koyabiliyorum arkadaşlar. Kabul et. Tamam. Bir daha takas isteği atıyorum. Petlerimi koyuyorum. Şunları koydum. Geriye kalan hepsi böyle yani. Ve arkadaşlar bitti. Şimdi buradan hesap şöyle kalp atıp da gideyim. Işınlandı. Neyse. Şimdi biz de arkadaşlar bu hesaptan çıkış yapalım. Çıkış yap. Şimdi arkadaşlar zaten bir hesabım var deyip kendi şeyimi yapacağım. Hesabıma gireceğim ve sonra ablamdan şeylerimi alacağım, petlerimi. Arkadaşlar kendi hesabıma giriş yaptım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi bu Şimşek Pegasus'u var arkadaşlar. Neyse. Şimdi ablama davet edelim ablamı. İstek atanlar varmış ama oh. Neyse arkadaşlar ya. İstekleri sonra kabul ederim. Şimdi davet et diyorum. Davet et. Davet et. <laughs> Davet et. Gelmesini bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi bakın. Şimdi Sadık Dost takas isteği atalım.
Hı, tamam. Ona bir tane kedi vereyim. O da bana hepsini versin. <laughs> Bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakın petlerimi veriyor. Ben de ona göz emojisi atıyorum. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, petleri koyuyor yavaş yavaş. Ben de bazı petlere bakayım var. Onaylıyorum ve kabul ettim. Ve arkadaşlar aldım bunları. Şimdi bir daha takas isteği atıyorum. Evet, kedi koyalım. Evet arkadaşlar, onaylıyorum. Ve aldım petlerimi. Şimdi bir daha takas isteği atıyorum. Birkaç tane kaldı diye düşünüyorum. Kaldı mı emin değilim ama. Dur ya da başka bir şey vereyim arkadaşlar. Kaplan mı versem? Ne versem? Çünkü güzel bir pet vermek istemiyorum. Bu vardı. Başka? Hı, evet o vardı. Başka var mı? Bu kadar sanırım arkadaş. Dur. Bir saniye. Hı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi onaylıyorum. Ve bir şey daha koyuyor sanırım. Ben hatırlamıyorum tam olarak çünkü bir sürü pet vardı arkadaşlar. 22 tane petin hepsini ezberleyemem sonuçta. Bekliyorum ama. Hı. Bir tane daha varmış, tamam. Onayladım. Evet. Petlerimi aldım arkadaşlar. Ve bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.